Mesnevi Habbe altmış bir. İ'lem eyyühel aziz, insan seyyiatıyla Allah'a zarar vermiş olmuyor. Ancak nefsine zarar eder. Mesela hariçte, vakide ve hakikatte Allah'ın şeriki yoktur ki onun hizbine girmekle Cenab-ı Hakk'ın mülküne ve asarına müdahale edebilsin. Ancak şeriki zihninde düşünür, boş kafasında yerleştirir. Çünkü hariçte şerikin yeri yoktur. O halde o kafasız kendi eliyle kendi evini yıkıyor. Allah'ın bütün isimleri güzeldir. Her birinin, her birinin tecellisi ayrı bir ilahi fiilin icra edilmesiyledir. O halde insan kendi kahrına yol açacak işler görmekle Allah'a zarar vermiş olmaz. Sadece onun Rahman ve Rahim isimlerinin değil de Kahhar ve Muzil isimlerinin tecellisine talip olmuş olur. Allah'ın razı olmadığı işlerin başında şirk, yani Allah'a ortak koşmak gelir. Allah şirki affetmez. Ondan başkasını ise dilerse affeder. Nisa suresi. Allah şirki affetmez. Ondan başkasını ise dilerse affeder. En büyük seyyiye şirk olduğu için Bediüzzaman Hazretleri misal olarak şirk üzerinde duruyor. Allah'ın zatı vaciptir, ezelidir, ebedidir, sıfatları sonsuzdur. Ne bir başka vacibil vücut ne de sıfatları sonsuz bir başka ilah olamayacağına göre Allah'a şirk koşan kimse bunu kendi aklında şekillendirmiş, sonra da beni ve bütün alemi benim zihnimde teşekkül ettirdiğim bu ilah yaptı diyecek kadar da akıldan uzak bir yola sapmıştır. İnsan küfür ve seyyiatı ile Allah'a zarar veremeyeceği gibi iman ve itaatle de ona haşa bir fayda sağlamış olmaz. Yaptığı işlerin kârı da zararı da kendisine aittir. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Bütün insanlar gözlerini açsa ve güneşin ışığından faydalansalar ne güneşe bir fayda sağlamış olurlar ne de onun kemalinde bir artış olur. Herkesin gözlerini kapadıklarında da bunun ne güneşe bir zararı olur ne de ışığında bir noksanlık meydana gelir. İşte iman edenlerin kalplerini Rablerine teveccüh ettirmekle kazandıkları bütün marifet ve feyizler kendi lehlerine olduğu gibi, kendi lehlerine olduğu gibi küfür karanlığına talip olanların da zararları yine kendilerinedir.